Ben üşüdüm diye mi ağlıyorsun? He? Yolda beni gördün üzüldün mü? Gel bir sarılalım gel gel aslanım canım benim canım benim. Canım, bu beni görünce geri mi döndünüz geldiniz? Üşüyor polis amcam diye.
Evet, Hürriyet Mahallesi'nden geldik, evet.
Aman sana kurban olayım. Bir de buradan. Ben şimdi sana sarıldım artık asla üşümem. Çok 10 gün beklesem yine üşümem tamam mı? Ama sen şimdi üşüdün biraz. Ben sana sarılayım sen ısın canım benim. Hadi arabaya bin üşüme. Ben üşümüyorum tamam mı? Ağlama artık. Tamam. Beni seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum canım benim ya.
Onu yapacağımız bu.
Merhabalar. <laughs> Hatırladın mı? Hatırladın mı? Hatırladın mı? Sen o kadar uzun yoldan amcam, polis amcam üşüyor diye ağlar gelirsin de. Ben sana bulup gelmez miyim buralara daha uzaklardan? Hadi gel bakalım gel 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 aslanım benim gel. Aslanım benim bir an evvel büyü tamam mı? Bak ben sana ne getirdim görüyor musun? Şimdi sen büyüyeceksin, polis olacaksın. Olmak istiyor musun polis? Ne olmak istiyorsun?
Polis.
Tamam sen büyüyeceksin, polis olacaksın. Ben bunu biraz büyük getirdim. Büyüyünce de bunu giyeceksin tamam mı? Bak şimdi sana bere takıyorum. Büyüyünce sen de bir hatta şimdiden trafik polisi ol. Büyüyünce de gerçek bir trafik polisi ol.
Yavaş yavaş.
Tamam gel bir öpeyim gel. Oh bir de buradan.
Bir daha böyle.
Annemle geldik. Sonra üşüdüğümü görünce sarıldı bana. Sonra dedi ki ben 10 yılda üşümem.
Siz evden tekrardan polis amcanın yanına mı gittiniz?
Evet bana sarılınca.
Ağlayınca polis amcanın yanına gittik.
He, orada sen polis amcana sarıldın. Değil mi?
Daha hiç üşümedim ondan sonra ben. O sarılınca hiç üşümedim artık.
He, polis amcam bir daha hiç üşümemiş bak.
Hiç de üşümüyorum. Çünkü bu bana sarıldı. Şimdi ben buna sarılmaya geldim. Buldum onu. Ben seni çok araştırdım bulamadım. Sen internette videolarımız varmış. Gördün mü onları?
Polise ağlayan çocuk diye çıkıyor.
Evet. Ne diye çıkıyor?
Polise ağlayan çocuk.
Evet. Polis amcam üşüyor diye ağlayan çocuk her yerde çıkıyor. Ali Kemal çak yap bakayım. Böyle kalsın elin. Şöyle kalsın.
Bir tane daha.